Tunkahul mer'atu li arba'in. Kadın dört şeyden dolayı nikahlanır. Yani kadına dört şey etki eder, rağbet ettirir yani hani evlenmek için. Dört şey gözetlerler. Yani dörtten bir tanesi gözetlenir genelde. Ya da hepsini gözetlenler var. Limaliha, ya malından dolayı kadın belki güzel değildir ama diyor zengindir. Ha ben talibim diyor. Bununla evlensem diyor artık Mercedes'e bineceğim. Ya da ve lihasebiha, ya bu çok soylu bir kadın. Çok soylu falan, aşiretten falan. Yani eski yani ya da daha doğrusu şimdi de yani böyle soya çok böyle şey önem gösterenler var. Ve li cemaliha, ya da güzelliğinden dolayı adam sadece güzelliğine bak, o bu çok güzel kadın, hemen hiç demiyor yani dini nasıl, ahlakı nasıl, hiç önemli değil. Güzelliğini görmüş ya. Bir de ve li diniha, mesela kadın belki güzel değil ama dininde çok iyidir. Duyuyorsun diyorsun ki ya ben bunu isterim. Daha hiç görmeden bile. Halbuki görsen beğenmeyeceksin ama diyorsun ki ya işte şeriat ilmi okumuş, alimedir, çok salihedir, çok güzel faziletli şeylerini işitiyorum. Bu kaçırılmayacak bir kızdır diyorsun mesela. Yani böyle sebepler var evlenmeye itekleyen. Fazfar bizati din teribet yedake. Sen dinli olanı al, kazan yani hani bu dörtten birisi sebeptir, sen dinli olanı tercih et. Zafere ulaşır gibi yani. Yani sanki yani kapılacak sen bunlar kaptığı zaman birisi güzelinden dolayı kapıyorlar, birisi işte malından, birisi sen de dininden dolayı olanı kap. Hani başkası kapmadan. Yoksa teribet yedake, senin ellerin topraklansın. Yani eğer ki dinli olanı bırakıp güzelliğinden dolayı veya malından dolayı veya nesebinden dolayı gidip evleniyorsan sana yazıklar olsun. Ellerin topraklansın bir deyimdir yani hani sana yazıklar olsun anlamında. Muttefakun aleyhi. Burada da kardeşler yani insan evlendiği zaman eşi olacak. Sürekli onunla hayat yaşayacak. Kimi seçecek? Dinli olanı. İlk hedef neyi? Dinli olanı. Tabi dinli olurken eğer ki hem dinlidir hem de güzelse ne olur? Nurun ala nur olur. Hem dinli hem güzel hem de malı falan varsa nurun ala nur ala nur ala nur olur. Peki dört özellik de olsa hem dinlidir, hem soyludur, hem güzeldir, hem malı var. Oo, bütün güzellikleri toplamış yani. Tabii ki nurun ala nur. Ama ilk etapta demek ki hedef ne olacak? Dinli olanı tercih edeceğiz. Niye? Çünkü sen onunla beraber bir ömür geçireceksin. 20, 30 sene, 40 sene, 50 sene çocuklarını o büyütecek. Dinli ise, iyi ise çocukların da güzel büyüyecek. Ama düşün gittin dini eksik olan bir kadınla yani evlendin. Sen evde olmadığın zaman namaz kılmayan, müzik dinleyen, sürekli gıybet eden, sürekli küfreden, İşte örtüsüne dikkat etmeyen, haram yiyen, yani namazlarda yani hatta seni ağırlaştıran, her şeyde böyle alıkoyan faziletli amellerden cihada gideceksin, hayır gitme. Hicret edeceksin, hayır gitme. Sadaka vereceksin, hayır nereye veriyorsun? İyilik yapacaksın yeter, buna iyilik mi yapılır? Bir hayır yok o kadında. Çocukların da o şekilde yetişecek. Çok önemli bir şey. Dinli olması kardeşler. Bunun tam tersi de hani kızını evlendireceksin, kız kardeşini evlendireceksin. Kime vereceksin? İzâ câekum men terdavne dînehu ve hulukahu. Dinini ve ahlakını beğendiğiniz geldiği zaman, beğendiğini yani geldiği zaman o böyle bir insan fezevvicuhu diyor, onunla evlendirin. Dinini beğendiğiniz, malı var işte zengindir falan değil yani, dini olan. Ama insanlar maalesef şimdi günümüzde neye önem veriyorlar? Erkek tarafı oldu mu parası var mı? Nesi var? İşi nedir? Önce onu bir bilelim derler. Kız tarafı da güzel mi, soylu mu falan gibi ona bakarlar maalesef. Din ikinci plana atılıyor. O yüzden acayip böyle kötü bir hayat tarzı var. Boşanmalar, kavgalar, öldürmeler, neler neler var. Çileler yani aileler arasında.